Ne oldu? Şeyim bozuldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Outlast oynayacağız. Çabucak başlamak istiyorum. Yani e, e, videomuzun altına yorum gelmişti. Demişlerdi ki ya işte bu oyun güzel ama siz korku oyunu açın dedik. Dedik ben Outlast açalım. Arkadaşlarım hepsi diyor ki altına sıçacaksın ama ben pek zannetmiyorum.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend's seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Bu oyun ne kadar korkutucu olabilir ki yani. Bu ne amına koyayım? Tofaşa bindik. Tepeye bir açmaya gidiyor.
Andy Cure out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Osman abi cihara ver orada. Bu ne oğlum?
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Bura nere?
But do keep all pets and children indoors between the hours of ten and three
Bu ne oğlum böyle ya? Evet, ben şu an kulaklıkla oynuyorum. Kendi sesimi duyamıyorum arkadaşlar. Oğlum ben ilk oynayışım bu hiç. Arda'ya dedim e, oynamadan önce bir oynayayım bir öğreneyim oyun dedim. Acemiliğimden izlenme kasacağını zannediyor gerizekalı. O yüzden. Hadi oğlum yarım saattir hikaye şey yapıyor ya. Tofaş da iyiymiş ha. Oo. Evet. Bu pilleri neyle değiştiriyoruz? Kameranın pili de bitiyor diye biliyorum ben. He. Ha bir de pille bulmayla uğraşacakmışız. Siktiğimin korku oyunu. Şu sesi biraz daha açayım, korkutucu olsun. Aç. Aç ses. Oğlum çok açma lan. Heh. Evet arkadaşlar. Arabadan indik. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Aman koyayım. Selamünaleyküm Recep abi. Recep abi, aha Recep abi porno açıp gitmiş ya Recep. E kolaymış oğlum oyun. Koşma tuşu nerede bunda? He tamam. Bu ne oğlum? Hiçbir yerde bir şey yok lan. Açılmıyor amına koy. Lan bir kapı için uğraşıyoruz ya. Bu ne oğlum lan? Ne biçim oyun?
Anasını satayım. Bu ne oğlum, ne biçim oyun lan bu? Korku oyunu dediklerine bak. Evet, bilgisayarım biraz amına koyayım. Nereden gideceğiz? Bu ne oğlum? Ben bu oyunu yapanın da amına koyayım. Bu oyunu yapanın da amına koyayım ben. Burada ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hani oğlum kamera çalışmıyor. Amına koyayım, kamera bozuk. Kamera çalışmıyor. He he. E, F tuşuymuş. Ay sikem ben böyle işi ya. Ne bok yiyeceğiz biz şimdi? Niye girdik oğlum biz bu eve? Ben bu hikayesini anlamadım. Bu ne anasını satayım? Bu ne oğlum? Ha. Hem bu ne amına koyayım? Duvara dayıyor şu an. Aa neyse. <laughs> Hızlı hızlı yürüyek. Buna kodumun kapısı açıldı. Bu ne? Burada bir şey var. Kodumun dosyalarını topluyormuşuz, tamam. Ananı sikeyim. Kim kapat lan o kapıyı? Aç lan kapıyı. Aç amına koyarım şimdi. Aç lan. Ya. Pezevenk. Tuvalete girmiş bir de. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Burada bir bok var mı? Ha, pili aldık. Götümüze sokacağız. Bu ne lan? Tavandan kan çıkmış. Tırmanıyor. Yok, burada bir bok yok. Bu ne oğlum? Her yer örümcek ağı lan. Bir sesler geliyor. Bura nere lan? He. Ananı. Allah belanı, kamerayı aç. Nerede lan o piç? Nerede lan o? Bu ne lan? Recep abi? Recep abi kafan yok Recep abi. Kaç. Oğlum bu ne? Yaşıyor mu lan sen?
They killed us.
Ne diyor lan bu?
They got out. The variants.
Canavarları.
You can't fight them.
Adama beyzbol sopası sokmuşlar.
You have to hide.
<laughs>
Can unlock the main doors from security control.
Nasıl konuşuyor lan? Adama sopa sokmuşlar. <laughs> Bakayım içinde bir şey var mı?
Ah. You have to get the fuck out of this terrible place.
Ne diyorsun oğlum, hadi lan. Siktirip gitmen lazım. Sen siktir git.
İnşallah arkamızdan bir şey çıkmaz. Gidelim ha. Aha biri var orada. Bu ne lan? Oğlum beni buradayım. Öldüreceksen öldür. İşimiz bitsin. Biz de korkmayak, sen de korkma.
Little pig.
Anam. Lan çekil oradan. Düştük lan. Bu ne oğlum ya? Ananı.
And who are you then?
Ebeğin amıyım orospu çocuğu. Kim olabilirim? Dosya toplamaya geldik. Ben bu piçten daha çok korktum.
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Beni kim çağırıyor lan? Sizin şimdi amınıza koyacağım. Götlerinizi sikeceğim. He? He. Kalktık ayağa. Evet. Oğlum camdan düştük, hala ölmemişiz lan. He. Herif kamera vardı elinde. Kamera kamerayı aldı zannettim. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ne yapıyorsun lan? Dur lan bir gideceğim amına koyayım yani. Oğlum bunlarda anahtar mı var? Herif kafayı yumruklayarak içeri giriyor, sonra kapıyı kilitliyor. Madem anahtar var niye yumrukluyorsun pezevenk? Bu ne lan, tuvalet? Bu ne lan? Adamı sıçarken öldürmüşler. <laughs> Gözleri açık gitti Muharrem. Burada ne var? Bu ne? Herifin kolu var lan burada. Bu ne lan? Engelli arabası var. Bura ne oğlum, hastane mi bura ne? Oyunu ilk defa oynadığım için. Burada bir orospu çocuğu yatıyor ama neyse. Bu ne lan? Bu kapı da kilitli. Sokacağım, bu ne lan? Köpürürsün kulüp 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 kulüp. Resmi herkes fat kulüp. Yukarı taraflar jandarma. Oğlum ne kadar saçma bir oyun lan bu. Burada ne var? Açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Adamlar ölmeden kilitlemişler. Ne var burada? Ya orospu çocuğu var lan. Pezevenk elli lira borcum vardı. Vermeden niye gittin? Heh. Arkadaş biz biraz dolanıyoruz. Yani oyunu tam bilmediğim için ilk ilk defa oynuyorum. O yüzden acemi olabilirim. Ne olmuş lan burada?
Amına koydumun. Aha bu Mehmet, bu da Selma. <laughs> Bu ne lan? Şerefsizler. Ne yazıyor da bakayım? Ana sikiş götten sokuş nokta com. Ha, pili de aldık. Götümüze sokacağız. Bu ne oğlum? Daş, dalak, böbrek, kalp var orada bir tane arada bir. Bu ne lan? Kol, bacak. Bu ne lan? Az da abi. Arkadaşlar <laughs> Arda'nın kardeşi şu an bizi zorluyor. Bu ne lan? Ne var lan içeride? Bir bok yok ki. Buraya girmiş miydik? Bir şey var mı bakalım? Vıcık vıcık su sesi geliyor. Defter var. Defteri alalım. Aldın mı? Hı. Burada kim var bakayım? Bu kimmiş? Arkadaşlar bu benim babam. Ee, uyuşturucu baron kaçakçısı. Bu çivici katili Muharrem abi. Herkese Muharrem diyorum lan. Kapı açılır mı lan? Yok, bu kapı da açılmıyor. Hey yer gitti. Bu ne amına? Buraya bir piç girmişti. Oğlum dışarıda olduğumu biliyorsun. Çıksana lan dışarı. Adana Konya çocuğuyuz lan biz. Çıksana lan dışarı, çakılayım seni. Bu ne lan? He, doksanlı senelerde modaydı arkadaşlar bura. Başka buraya girdik mi? Girdik. Hem çıkak, bu tarafta bir bok kalmadı. Şu bakalım. Merdiven nerede oğlum? Biz burada dolanıp duruyoruz lan. Merdiven yok mu? Dışarı çıkabileceğim, yukarı çıkabileceğim. Şurada bir şey var. Dur bir şuraya girelim. Kitle. Arkadaşlar şu an yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Yukarıdaki pezevenk bizi aşağı atmıştı. Evet. Burada kilitli. Zaten kilitli olmasa şaşarım. Kilitli olmasa şaşarım. Pili bitiyor Arda. Ne yapacağım pil bitince? Oğlum her odada şömine var lan. Bu ne? Aa, pil var. Pili al. Al pili. Hı. Arkadaşlar şu an kontrol Arda'ya geçti. Buraları ben pek bilmediğim için. Evet arkadaşlar şu an. Bu ne oğlum? Adamı öldürmüşler lan. Şu an bir ses geliyor Arda bana, bayağı kötü bir ses.
Şu masalara bakacağız. Pil var mı? Ya da bir herhangi bir dosya. Ne diyor nerede? Ha söyle. He, innal kart arıyormuşuz. <laughs> Şaka şaka kart arıyormuşuz. Bir çek oğlum şu. Ka- soktuğumun kamerasını pilini değiştir. Bak bitecek sonra en önemli yerde. Buraları... Ha bulduk yine bir tane. Ha bak pili bitti pezevenk. Arda şu monitörü alak da satarız lan bit pazarında. E, burada bir orospu çocuğu var demiştim. Bu orospu çocuğu burada mastürbasyon çekiyor. Ne yapıyorsun lan orospu çocuğu? Tipini sikeyim. Bunu kime benzer? Can. Aha buldum Can. Can kardeşim burada, öz kardeşim. Sesler duyuyorsunuz mu? Ya da. Tövbe estağfurullah. Herif bizi sikecek. Kaç. Bu ne lan? Oğlum bunlar ölmemiş. Oğlum millet orada can çekişiyor. Siz gelmiş burada televizyon izliyorsunuz lan. Senin ben tipini çıkayım. Orospu çocuğu sen. Vuramıyoruz mu lan o piçe? Amına koydum. Yaramı yala, yaramı yala. <laughs> Amına koydum. Götüme bak götü. Bak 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 bak. Bak bak. He? Bu piçin de kafasını sikeyim. Burada bir piç daha var. Ne bokuyor bu burada? Ha, kartı da bulduk arkadaşlar. Ne kodumun pezevengi. Geber şerefsiz. Hakkınızı helal ediyor muyuz? Haram zıkkım zehir olsun. Bokumu ye ibne. Bu ne lan? Bu da Arda olsun ismi. <laughs> Açamıyoruz kapıyı. Zaten bir tane de kapı açık olsa şaşacağım. Açalım. Geberin orospu çocukları. Bu ne lan? Bu kim oğlum? Ulan bunu siktiniz buraya mı attınız pezevenkler? Şunda her saat tecavüzcü tipi var belli. Tam tecavüzcü ama. Tecavüzcü coş. Bu da piçleri. <laughs> Bu ne lan? Oğlum. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu seni ben... Orospu çocuğu, orospu çocuğu geber. Amına koydum. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Sen ananı sikeyim ben. Orospu çocuğu.
Geliyor mu lan orospu çocuğu? Arda sen bizi buraya soktun da biz nereden çıkacağız oğlum? He. He. Ananı sikeyim ya. Nereye gideceğim? He. Bu soktuğum kapısını açmak içinmiş hep. Bu ne lan? Bu ne? Burada bir şeyler daha var. Ne var burada? Güvenlik kamerası var. Aha, le... Evet, G T A atacağız şimdi. Evet, G T A hileleri. X X beş, altı, yedi, dokuz. Götümde sayı uyduruyorum. Bir şey yüklüyoruz. Ananı sikeyim. Bu kim lan? Aha, orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Arda? Ne oluyor Arda? Arda kapı kilitli. Arda kapı kilitli. <laughs> Arda al şunu. Ana bu kim lan? Heh. <laughs> Orospu çocuğu bir tane ayı girdi. Selman girdi içeri. Evet Selman. Gerizekalının aklına küçük domuz diyor. Sensin lan küçük domuz. Dallayarak. At sikine koymuş kelebek. Senin ben tipini sikeyim.
I'll find out yours.
Salak dolaba batmadı işte. Canavar güçlü ama beyinsiz. Bak baktı şöyle bir. Bir dal parlament vereyim ha. Var da vereceğim. Sigara içmeyin arkadaşlar. Ben sigarayı bu, e, bıraktım. Arda bilgisayarın ekranını sikmişsin. Ne yaptın buraya oğlum? Evet bir an şimdi bizim ar- arabamız altına sıçıyor. Ha, çıktı dışarı gerizekalı. Elektriği kestin de ne bok yedin? Orospu çocuğu. Önüne geldim, twerk yaptım, bir şey yapmadım. Bıçaklasaydın orada bıçaklasaydın. Şerefsiz. Böyle iş mi olur? Ben olsam bıçaklardım orada beni. Niye? Kökten işi çözerdim. Of ya lan ne biçim oyun lan bu? Harbi korkutucuymuş. Herifin kafası <laughs> dönmüş.
Evet. Buradan da bazı kişilere sesleniyorum. Onlar anladı. Sizin ben tamamınıza koyayım. Bu oyunu oynayan bazı ünlü kişiler. Prim kasıyorum şu an. Şaka yaptım. Götümden şey uyduruyorum. Arda bu kameranın pili nerede değişiyor? Değiştir. Hı. Soktuğumun kamerasında pili bitip duruyor ya. Ha dur bir dakika Arda dur. Arda dur bir şey yapacağım. Bekle dur ver bana. Bu kim oğlum? Bu kim? Bu herife garezleri varmış herhalde. Kırmışlar. Senin ben tipini sikeyim. Şaşı pezevenk. Bu benim Justin ne yazıyor lan? James Dalton götüne pezevenk. Kesin bir bok yaptı bu. Ya iki dakika şu akrabalarımıza bakıyordum ya. Kraliyet ailesi amına koyayım. Ha. Ha bu kapı da açık. Bu ne lan? Duvarı kırmış orospu çocuklar. Bu ne oğlum? Ne var? Aha pil buldum. Ne oldu oğlum? Bir dakika dur şurada bir ayaklarımı yıka yıkayayım şöyle. Oh bıcı bıcı yaparım. Dalin neymiş? Ayakları yıkıyorduk. Evlenince karıya yıkatırız. Bura nere lan? Ananı sikeyim buradan bir şey Buradan bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum Arda ben. Bu ne lan? Adamın götüne kendi işaretlerini kazımışlar. Oğlum her adam niye kafasından ısırıp buraya atıyor, esiyorsunuz ya? Bu ne lan? Evet bu da sikiştikleri yatak. Kan olmuş. Götlerinden sike sike kan getirmişler. Ne? He. Arda bir ses geliyor. Biri geç çıkacak buradan. Ben hissediyorum. İçimden bir ses diyor ki şu an biri çıkacak. Arda nereye gideyim söyle. Nereye gideyim? Orası al sen oyna pezevenk. Sesten bir şey duyulmuyor. Bana bir şey söylemeye çalışıyor. Ben anlamıyorum ki. Kulağımın arkası kaşınıyor. Ya bu ne böyle ya? yirmi bir dakika video oldu anasını satayım. Ne biçim oyun, daha bir bölüm bitiremedim.
He, oda varmış burada. Piç, biz bu odaya girmedik mi? Bir göt. Bok mu var bu odada? Ne oluyor lan? Oğlum adamlar elektriği açtığımızdan anlarlar ki elektrik buradan açtığımızı. Gerizekalılar dolapların içine bakmıyorlar. Canavarlar da beyinsiz anasını satayım. Dolapların içine bakmıyorlar. Ca- bakayım canavar sesi geliyor mu diyor şu an moderatör orada. Bir şeyler valla bir bok gelmiyor. Biri işiyor sanki suya. Ne diyorsun oğlum, ne diyorsun? Heh. Evet arkadaşlar, eee, Outlast birinci bölüm tamamladık. Eee, bu serinin devamını gelmek istiyorsanız like butonuna basın, kanalımıza abone olun. Yani canınız sıkılmasın, anladım, ne yapak yani. Biz de böyle eğleniyoruz. Kanala abone olmayı, likelamayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, bu piç hala gelmeye devam ediyor, evet. Sen orada kal orospu çocuğu.